Arkadaşlar selamlar. Bir soruyla karşınızdayım. Polinom sorusu bu. Güzel bir soru. Aslında basit ama yorum gerektiren bir soru. Şimdi ne diyor? A, B ve C gerçek sayılar. Px bir polinomdur. Böyle bir şey vermiş. Olduğuna göre Px polinomunun x eksi A artı B artı C ile bölümünden kalan kaçtır diye sormuş. Şimdi bir kere şunu hatırlatmamız gerekiyor. Bildiğiniz üzere mesela bir Px polinomu düşünelim şurada. X üzeri 5 olsun. Şimdi ben x gördüğüm yere mesela x kare yazarsam veyahut da x küp yazarsam, tamam mı? Ne olacak? X küpün 5. kuvveti olacak değil mi şöyle? Bu da ne olur? X üzeri 15 olur. Fark ettiyseniz ben buraya bir sayı yazdım. 3 yazdım ve bu sonucunda bana x üzeri 15, yani 3'ün katı olan bir sayı geldi. Şöyle diyebilir miyiz o zaman? P'nin içinde x üzeri n eşittir. Artık burada hangi sayı varsa burası ne olacak? N'in katı olacak. Şu neyle karıştırmayın. Şuraya şöyle koyayım. N'in katı. 3 koydum, 3'ün katı geldi. 2 koysaydım o zaman 10 olacaktı. 2'nin bir katı olacaktı. Şimdi buradan yola çıkarak yapacağız soruyu. Eğer ben buraya 2 koyarsam bu polinomda 2'nin katı olan her dereceli, her kuvveti olan değişkeni alabilirim. Ama 2'nin katı olmayanları alamam. Bak mesela bunu alamam. 5 olmaz. 3 olmaz. Buradaki 1, gizli 1 var, bu da olmaz. O zaman benim bunları yok etmem gerekiyor. Şunun da gitmesi gerekiyor ve şunun da gitmesi gerekiyor. Bu durumda A ne olur? 3, değil mi? A 3 oldu. Peki A 3 ise buranın gitmesi için B'nin ne olması lazım? Eksi 3. Tamam. C'li yani buranın gitmesi için C'nin de 1 olması gerekiyor. Tamam, buldum bunları, çok güzel. O zaman son durumda yazalım. Şöyle rengi değiştireyim. Px kare eşittir. Şurası gitmişti. 3 3 bulduk. Eksi eksi 3'ten 6. O zaman 6x üzeri 4 artı, bakın artı, bakayım, aynen. Yanlış yok değil mi? Yok, burası eksi mi? Ben yanlış mı görüyorum? Evet, orası x kare herhalde. Burada artı mı eksi mi var ya? Dur. Sorudan bir bakayım hemen. Soruyu direkt yazdığım için yanlış yazmış olabilirim. Şöyle. Evet, orası eksiymiş arkadaşlar. Hemen geldim. Eksi ise burası, hemen burası x kare diye yazdım şuraya. Şöyle. Şimdi o zaman ne yapacağız? Burada benim elimde ne var? Px kare var. Şimdi şurada parantezi alırsam bakın eşittir 6, nasıl 6 ya? 6 x karenin ikinci kuvveti olarak yazabilirim. Eksi x karenin bu da birinci kuvveti. O zaman ben buraya x kare yazmışım. Bu x karenin karesini alınmış. Yani burayı kocaman bir x gibi düşünürsek şöyle.
Aslında benim px polinomum neymiş? Eşittir 6x kare, değil mi? Bu fonksiyonlardan bilmeniz lazım bunu. 6x kare eksi x. Şu şekilde karşımıza çıktı. Çok iyi. O zaman şöyle bir durum çıktı karşımıza. A ne? X burada x'i aynen yazmış şöyle gördüğünüz üzere x'i aynen yazıyorum. A dediğimiz sayı eksi 3. Eksi 3. B eksi 3'tü zaten. Eksi 3'ü yine yazdım. Artı 1. Buradan ne geldi? X eksi 5. Yani x eksi 5 ile bölümünden kalan kaçtır diyor bu polinomun. Şunu. Şimdi bir kere eğer bunu ben mesela px ne o zaman? Px'i ben x eksi 5'e bölüyorsam bu polinomun çarpanlarından biri x eksi 5. Yani şöyle x eksi 5 ile bir tane polinomu çarpmışım. Atıyorum bx polinomu çarpmışım şu şekilde. Üstüne artı kx eklemişim. Şurada. Şu şekilde kx eklemişim. Bana direkt px'i vermiş. Şimdi direkt kalanı istediği için bizden. Bizim burada burayı 0 yapmamız lazım ki şuradaki kalanı direkt elimize versin yani bizim. O yüzden bizim burayı 0 yapmamız için x yerine 5 yazmamız gerekiyor şu şekilde. X yerine 5 yazarsak zaten burası sıfırlanıyor. Çünkü çarpanlarından biri bu olduğu için direkt sıfırlanıyor. Kx'i bize veriyor. Şöyle düşünün. 49 eşittir nedir? 6 çarpı 8 artı 1 değil mi? Şöyle düşünün. Şurayı saymayın. Bakın 6 ile bölümünden kalan 1. 49 6'ya bölüm kalan 1. Bu şekilde düşünebilirsiniz. O zaman 5 koyduğum zaman yerine ne olacak? Bakın orijinalinde P5 eşittir 6 çarpı 5'in karesi 25 eksi 5. Burası 150 yapıyor. 150'den de 5 çıkartırsak cevabımız 145 olarak karşımıza çıkar. Cevabımız Denizli. Soru çok güzel bir soru. 3D yayınlarından aldım. Bu arada onu da belirteyim. 3D yayınlarından aldım. Gerçekten güzel bir soru. Beğendim. Sizlere de sunmak isterim. Şurada eksi artıyı karıştırdığım için baktım 2 dakika sonra, kusura bakmayın. Minik bölmeyle alakalı küçük böyle detayları da en azından tekrar etmiş olursunuz bu sayede. Umarım yararlı video olmuştur. Bu tarz videolar için like atıp beğenirsiniz. Çok sevinirim. Bu arada şunu da belirtmek istiyorum. Buradaki soru yazarken şuradaki klavyeden x kareli terim, yani şuraya x kare nasıl yazabilirim onu da bilen varsa yorum yazarsa çok sevinirim. Bu kadardı benden. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.